Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mart ayı Akrep Burcu kahve falı videosu çekeceğiz bu videomuzda. Bakalım akrepler için ne gibi yorumlar yapacağız. İnşallah her şeyin iyisi güzeli hem akrepleri hem bütün burçları bulur diyerek devam edeyim. İyi düşünelim, güzel düşünelim, iyi düşünerek iyi hareketler yapalım ki iyi enerjiler, güzellikler bizi bulsun arkadaşlar. Ne kadar iyi düşünür ve iyilik yaparak hareket edersek o kadar çok iyilik buluruz diyorum, bence benim düşüncem. Mutlu, huzurlu, bol bereketli ve sağlığın da tabii ki çok iyi olacağı bir Mart ayı dileğiyle İnşallah herkes için huzurlu bir ay olur Mart ayı. Şimdi melek kartlarımızı karıştıracağım. Akrep burçları için bakalım ne gibi mesajlar verecek melek kartlarımız Akrep burcu adına Mart ayı için. 3 tane kart seçeceğim. Bu kadar yeterli herhalde. Akreplerin biraz enerjileri düşük olacak gibi geliyor Mart ayında. Çünkü videoya başlarken bayağı bir <coughs> pardon, enerji düşüklüğü hissediyorum şu anda. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız, yani yüklenecek videolardan yüklendiği anda haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun altına Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Aynı zamanda yurt dışından izleyen arkadaşlar da, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar da olursa aynı linki tıklayarak mesaj atabilirler. Evet, şimdi kartlarımızı seçtik. Fincanımızın etrafına bakalım. Bayağı temiz kapatmışım. Bu ay bayağı temiz kapatıyorum. Diğer videolarda da öyle çok yoğun dışında şey olmuyor, şekil olmuyor. Dışı bayağı temiz. Kaldırayım. Akrepler biraz yoğun olacaklar diyeyim. Şimdi Mart başında bir yolları var. Kısa yollar bunlar. İki kişi gidiyorsunuz bu yola. Eşiniz varsa eşinizle, sevdiğiniz arkadaşınız, dostunuz olabilir. Biri kısa, biri uzun boylu. Kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Telefon kendini kapadı arkadaşlar ama tekrardan başlıyorum. Kısa bir yol demiştim. İki kişi gidiyorsunuz demiştim. Bir de gelen bir insan var. Bir erkek geliyor. Bir kişi aileden biriyle arkadaşlar 3 vakte kadar bir şeyin konuşmasını yapacaksınız. 3 vakte kadar bir karar için, bir görüşme için ya da başka biri için bir konuşma olabilir. Ama yine aileyle alakalı bir konuşma. Bunların hepsi sanki aileyle alakalı arkadaşlar.
Bir balık var. Balığın üstünde duran biri var. Yani size gelmesi gereken bir kısmetin üstünde biri duruyor. Yani gelmesini engelliyor olabilir ya da bekletiyor olabilir. İstediğiniz bir şey arkadaşlar. Çok istediğiniz, murat ettiğiniz, böyle adak da adadığınız bir şey olabilir. Biri bunun önüne geçiyor, engel oluyor diyebilirim. Hatta o şey geldikten sonra kısmet arkasından başka kısmetleri de getiriyor. Yani biri sizin kısmetinizi kapıyor diyebilirim, engel oluyor. Bir şans geçecek elinize. Bir kuş, ördek gibi. Ördek de şanstır. Örümcek gibi bir şey var. Akrep gibi bir şey. Ördek boğazına gagasını dayamış gibi. Yani aslında karşınıza geçecek, elinize geçecek şansla düşmanınızın önünü kapayacaksınız arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin. Bir düşmanınızın önünü tıkayacaksınız. Hatta bu düşman şimdi bir tane değil iki tane gözüküyor. Biri belli bariz oturmuş balığın üstüne size gelmesini engelliyor. Diğeri de bayağı fesatlık yapıyor. Belki gözüyle, belki başka şekilde engel olmaya çalışıyor ama yani her ne diktiyseniz, hani bir çizgi filmiydi, masaldı, fasulye çekirdeği düşüyor, tohumu ağaç oluyor da o gidiyor başka bir boyuta çıkıyor ya. İsmini hatırlamıyorum şimdi o masalın. Onun gibi böyle uzamış bir gövde ve gövdenin yanında yapraklar çıkmış, yeşermiş yani. Yani sizin attığınız bir tohum her ne kadar çok engel olunsa da yeşermiş arkadaşlar. Bu şans da ona ulaşmanıza sebep olabilir. Yani bir şeyler engel olunuyor hayatınızda elde etmemeniz, ulaşmamanız için. Ama siz bir şekilde o, ay pardon, hani betonu bile deler ya otlar, ağaçlar, o şekilde yani. Delmiş çıkmış gibi yani. Bir taraftan çıkması gerekirken engel olmuş, çıkamamış ama dönmüş öbür taraftan çıkmış ve büyümüş. Bu sizin karşınıza çıkacak. Oturuyorsunuz bir yerde, böyle sıkıntılar yağmur gibi üzerime yağıyor. Bu ne ya filan diyorsunuz, dersiniz aynı o şekilde. Ama o kadar güçlüsünüz ki böyle hepsinin üstesinden geliyorsunuz diyebilirim. Bir anahtar meselesi var. Bayağı bir sıkıntılı durum olabilir. Evle alakalı bir gelişme, bir durum olabilir arkadaşlar. Biraz zorlanabilirsiniz. Mesele belki komple anahtarlarla alakalı olabilir. Çünkü ikinci ve üçüncü haftası Mart ayında bu konuyla epeyce bir uğraşabilirsiniz. Şimdi burada bir 5 sayısı var. Y harfi var.
A harfine benzettim ama 5 ve Y çok net. 5 vakte kadar ismin içinde Y olan biri bu sıkıntınızla alakalı size yardım edecek. Yani bir yardım alabilir ya da bu 5 vakte kadar ismin içinde Y olan biriyle de bir şekilde o sorunu çözebilirsiniz. Bir hilal çıkmış bu sorunun içerisinde arkadaşlar. Yani sorununuz çözülecek demek. 3 sayısı var ve 3 vakte kadar da çözülecek. Yani hallolacak. 5 vakte kadar da bu insanla ismin içinde Y harfi olan kişiyle de tamamen halledebilirsiniz. N harfi de var yalnız. Y ve N yan yana çıkmış. Sonra bir hayaliniz var. Bu hayal çok bariz, baskın çıkmış. Bir insanla alakalı olabilir arkadaşlar bu hayaliniz. Gönlünüzde biri olabilir. Bu kişiye ulaşamıyor olabilirsiniz ya da hayatınıza girmesini istediğiniz bir kişi olabilir. Ya da başka şekilde bir hayal olabilir ama bir insanla alakalı. Sizi aramasını mı istiyorsunuz? Haber yollamasını mı istiyorsunuz? O kadar net çıkmış ki yani bu kişiden size haber gelebilir ya da görüşebilirsiniz. Öyle diyeyim, ya da gerçek olabilir. Resmen ampul var ya. Bildiğiniz ampul. Karanlık bir ortamın içinde ampul çıkmış arkadaşlar. Kapkaranlık. Etrafı da kapalı. Yolunuzun önü kapalı daha doğrusu. Hani karanlıkta yolumu bulmaya çalışıyorum dersiniz ya. Aynı o şekilde ve tam ortasında ampul var ve tertemiz. Bu da demek oluyor ki artık karanlığın sonuna gelmişsiniz. Yani hani en zifiri karanlığın en yoğun olduğu zaman şafaktan öncesidir derler ya. Aynı o şekilde artık şafak vakti sizin için. Güneş doğmaya başlayacak ve çok az bir zamanı kalmış. Yolunuz açık aslında. Kapalı değil. Ama o kadar karanlık ki göremiyorsunuz. Bu ampul de lamba da yani bildiğiniz lambaya olduğu gibi çıkmış yani. Yolu aydınlanıyor. Yolu aydınlatıyor ve siz de bunu görüyorsunuz, gidiyorsunuz. Açık yol zaten ve yolunuzu bulacaksınız diyeyim. Artık doğru yolu, gitmeniz gereken hedefinizi ya da ne yapmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Bir şeylerin farkına varacaksınız diyebilirim. Mart ayı sonunda iki tane daha yolunuz var. Bu yola da yine ikişer kişi gidiyorsunuz. Yine biriyle gidiyorsunuz. Yine hep uzun boylu bir insan çıkmış. Ya siz uzunsunuz ya da yanınızdaki uzun olacak diyebilirim. Bir kişiyle gidiyorsunuz. Bir görüşmeler, bir balık hakkında bir kısmetle alakalı bir sevinç yaşayacaksınız. Biriyle sarılıyorsunuz arkadaşlar. Sarmaş dolaş gibi çıkmış. Böyle sarılıyorsunuz. Sevinçten sarılıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bir konu hakkında haber geliyor. Ve Sevinçten sarılıyorsunuz ama balıkla alakalı. Güzel gelişmeler olacak Mart ayı sonunda. Bir ikinci ve üçüncü haftasında biraz sıkıntılı, anahtarla alakalı sıkıntılı bir mevzu yaşayabilirsiniz. Evet. Şimdi bir balık görüyorum burada. Hane içine girmek üzere. Tabağa bakarak hane içine gelecek çok büyük bir balık var. Güzel bir balık geliyor. Beklediğiniz bir şey de olabilir. Ani bir gelişmeyle bir kısmette çıkabilir karşınıza. Çok güzel bir kuş gelmiş. Burada da ev çıkmış arkadaşlar. Çatı, duvar, pencere her şey belli. Evle alakalı bir sorun mu yaşıyorsunuz ya da yaşayacak olabilirsiniz ya da aşmanız gereken bir problem vardır. Bu problemi aşacağınız haber geliyor. Sıkıntının üstünde çıkmış ev. Böyle yüksek bir yerde de olabilir. Ama haberi geliyor, hemen çatının üstüne kuş konmak üzere. Ve siz de çatının üzerinde oturuyorsunuz. Kanatları kocaman açmış. İki kişiden gelecek bu haber. Miras durumu da olabilir. Ev almak için yardım istediğiniz birileri de olabilir ama düzeliyor. Evin penceresi tertemiz, ışık saçıyor diyebilirim. Dışarıdan gelen biri var. Bu bir bayana benzettim ben. Bayan olabilir. Böyle süslü püslü, kokoş <laughs> diyebilirim buna. Öyle bir bayan gelebilir. Dedikodu çok fazla arkadaşlar. Uzaktan dedikodu yapılıyor dışarıdan. İki kişi hanenin içine sizi çok merak eden iki kişi var. Hani kötü niyetli diyemeyeceğim. Merak eden iki kişi diyeyim. Sizin nasıl olduğunuz olabilir, ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak eden ama hani kötülük yapmayacak derecede merak eden insanlar olabilir. Böyle hanenin içini izliyorlar gibi gözüküyor burada. Bir de burada deniz kızı gibi çıkmış. Deniz kızı iki yüzlü yalancı bir insandır. Çevrenizdekilere dikkat edin derim. Sanki iki tane gibi bunlar. İki kişi gibi. Üç kişi de olabilir. Böyle deniz kızı gibi çıkmışlar. Bazı konularda sizi kandırmaya çalışabilirler ya da çok yalan konuşan insanlar olabilir bunlar. Sözlerine itibar etmeyin diyebilirim. O şekilde bir uyarıda bulunabilirim arkadaşlar. Bir de hasta haberi alabilirsiniz ama iyileşiyor olabilir. Çünkü oturur vaziyette çıkmış. Yani iyileştikten sonra hastalanmış olduğunun haberini alabilirsiniz o kişinin. Şimdi kartlarımıza bakalım. Akrep Burcu'na ne gibi mesajlar vermiş? Hayatında yeni fikir ve durumlar ortaya çıkarmak için iyi bir zaman seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve bu değişimler sırasında seni koruyorum.
Yani iyi bir zaman, fırsatları yakalayabileceğiniz bir zaman, iyi değerlendirin diyor arkadaşlar burada. Büyük fırsatlar, çok iyi hayatınızın yolunu, yönünü değiştirebileceğiniz fırsatlar elinize geçebilir. Fikirler aklınıza gelebilir. Bunları da hayata geçirmek için adımlar atabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Yani aklınıza gelecek olan, karşınıza çıkacak olan belki de gerçekten yapmak istediğiniz yöne doğru sizi yönlendirebilir. Çok dikkatli olun. Dikkatli olmak gerekiyor. Daha ileri gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçirin. Tabii ki böyle fırsatlar karşınıza çıkacak. Dikkatli olun <laughs> derken kartta da dikkatli olun dedi. Bu konuda her zaman tedbirli ve temkinli adım atarak hareket etmenizi söylüyor. Bazı fırsatlar karşınıza çıkacak ama çok tedbirli olun. Çünkü burada 3 tane yalan söyleyen ve sözüne güvenilmez insan çıktı. Karşınıza çıkan insanlara çok dikkat ederek adımlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son kartımız. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma, çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak. Yani hiçbir şekilde vazgeçmeyin diyor. Çünkü insanlar size örnek alarak hareket edip kendileri de başarılı ya da hayatlarını daha iyi konuma getirecek duruma gelebilirler demeye getiriyor. Alçak gönüllülük demeyeyim de, alçak gönüllü her zaman olmak gerekir de fazlası zararlı, her şeyin fazlasının zararlı olduğu gibi. Yani çok fazla alçak gönüllülük ya da tevazu göstermeyin. Olduğunuzdan daha böyle kendinizi, daha doğrusu kendi yeteneklerinizi ve başarınızı sizin kabullenmeniz gerekiyor ki karşı tarafta kabullensin. Hani onlar başarılı değil, ben niye uğraşayım ki, ben de bu hayatı yaşarım demeyin. Neyi yapabiliyorsanız sonuna kadar yapmak için gayret edin diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Yani yaptığınız hiçbir şeyden, başarınızdan, yeteneğinizden, kabiliyetinizden sakınlıkla kesinlikle vazgeçmeyin diyor. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.